Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Evimize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız elhamdülillah Rabbim bugünümüzü aratmasın. Ben işten geldim. Halıda çalışıyorum zaten, bilen biliyor. Bizi takip edenler biliyor. İşten geldim, birazcık poğaçalı hamur yoğurdum. Ee, bu mayasız hamur. Kabartma tozu var içinde. Yoğurt var. Ee, kabartma tozu, yoğurt, un, bir tatlı kaşığı sirke, bir tatlı kaşığı tuz, ee, iki yemek kaşığı şeker.
Anne üç iki bir hamur mu yoksa normal poğaçalık mı?
Yo anne. Bismillahirrahmanirrahim. üç iki bir de öyle öyle hazır. Hemen yapıvermek için azıcık bir hamur yoğurdum. Evde hazır bulunsun diye. Ama içine kabartma tozu kattım. Mayasız bu. Geçen halıyı arkadaşım biri yapmış getirmiş. Çok hoşuma gitti.
Sen de tarifini aldın yaptın.
Böyle <laughs> gıyır gıyır.
Çok güzel.
Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. İzlen, izlenmelerimiz düştü. İnşallah izlenmelerimiz yeniden çoğalır. Şöyle küçük küçük yapayım. Zaten kabartma tozu var ya bunda.
Kendi kabaracak.
Kabarır. Bismillahirrahmanirrahim.
Anne üstünü sen yağlamasan ben yağlasam.
Fırınımız Fırınımız ısınıyor. Tamam Emine.
Tamam. Annem buraya şu ne?
Ya.
Yağ.
Ha, bu elim değdirmek için şöyle yağ.
Pe ha. Eline yapışmaması için yağ. Sonra şurada yumurta sarısı var. Annem onu ayırdı. Üstüne sürecek onu. Burada da peynir var. Herhangi bir peynir olabilir. Annemin içine koymak için.
Ha.
Evet.
Sizler ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Nelerle uğraşıyorsunuz? İyi misiniz? Fırınımı da açtım, ısınıyor. Şöyle çabucak yapıvereyim. Hazır olsun. İşten geldim, hemen zobanın kovalarını doldurdum. Kedimiz de bir acıkmış, bizim yollarımızı gözlüyor ta dışarılarda. Sabahın verip, verip gidiyor.
Sabah bolca az ekmek veriyorum anne.
Annem sabah veriyor ama yanına veriyor da başka kediler geliyor, onu hemen yiyor.
Aynen onu da arkadaşlar, benim dumanımın arkadaşlar geliyor yiyip gidiyor.
<laughs> Onunla o da paylaşıyor işte.
Doyuncuk zaten bırakıyor ki. Başka kediler geliyor yanına.
Tabii.
Şöyle şu anlık şu kadar. Dört tane.
He, birazını da peynirli yaparız.
Hadi peynirli yap şimdilik.
Yok, en sona yapayım peynirlileri. Fırınımız ısınıyor. Şekil vermeyeceğim. Hemen acele <laughs> yemek için.
Bir sene şekil. Bir tanesini ver.
Vallahi Emine vakit kalmadı. Akşam ezanı, akşam ezanı okundu.
Bir tanesini. Bir tanesini şöyle örgü yap.
Bir de arkadaşlar ben <laughs> şöyle bir daha bir şey söyleyeyim. Ben pek konuşmayı bilmiyor musun? Dün her videoda birisi yazmış ki iki lafı bir araya getiremiyorum, konuşmayı bilmiyorum. Bu ne, bu ne ya? Önüne gelen, önüne gelen kanal açıyor diye yazmış. Ben de ona dedim ki ben konuşmayı bilmiyorsam zamanla öğreneceğim inşallah yazdım. Kırıcı bir şekilde de yazmadım tabii ki. Yorum için de ayrıyeten teşekkür ederim diye yazdım. Bilmiyorum niye böyle eleştiriler geliyor bazen. Arada bir oluyor öyle. Konuşmayı bilmiyor musun?
Gelse de bana bir öğretse nasıl konuşulur ki acaba?
Acaba?
Acaba nasıl konuşuyor? Millet nasıl konuşuyor? Nasıl anlamıyorum ben de. Konuşmayı bilmiyor, konuşmayı bilmeyenler kanal açıyor.
Normal konuşuyorsun aslında.
Bu ne ya demiş. Önce konuşmayı öğren demiş. Vay vay. Vay halimize. Olur ya. Eleştiriye de açık da.
Anne şuralara da koy.
Ne bileyim düşünüyorum. Niye konuşmayı bilmeyeyim diyorum. Gayet iyi konuşuyorum diyorum.
Anne sonuçta eleştiriye açık.
<laughs> Yazsınlar annem.
Yazsınlar ne olacak?
Ben de ona zaten hiç şey yapmadım. Yorum için de Allah razı olsun diye yazdım zaten.
<laughs>
Yani her yorum bana katkı, bana faydası var.
Biz yoruma açık biriyik zaten. Yazdık. Söyledik biz bunu da. Öğretmenin öyle olunmuyor.
Tabii ki anneciğim. Şunu da şeyli yapayım.
Peynirli yap gayrı hadi.
Peynirli yapayım kız, dur kız.
Annem şöyle hem konuşur hem de hızlı hızlı yapıyor böyle.
Akşam ezan okundu.
Okundu mu?
He.
Ben niye duymadım?
Ha, hava karardı okundu annem.
Hmm.
Bugün pazartesi. Haftanın ilk iş günü.
Hem iş günü hem poğaça günü.
Hepsini öyle açayım, elim bir pış gitmedi olsun. Aman durmayın. Şöyle. Ha. Tamam. Böyle açayım hepsini. iki üç tane.
Niye bez almadın anne bunları?
Bu mayalı değil ki annem.
Ha tamam affedersin.
Hamurunu dinlendirdim. Yapmak isteyenler yapabilir. İçine iki bardak yoğurt kattım. iki bardak yoğurt. dört bardak un kattım. dört dört buçuk bardak. Ondan sonra üç yemek kaşığı şeker, tuz. Ne yiyorsun Emine? Emine. Ha, fırınımız da ısınsın.
Süt burger yiyorum.
Hemen bir tepsilik acil. Sabah çocuklar bir de azık götürüyor okula giderken. Yani biz azık dedik de beslenme.
Beslenme.
He.
Fotoğrafını bir çekeyim mi? Dur da.
Aman git git. Ne fotoğrafı? Dur.
Çektim.
İşim acele annem acele. Yemek yapmadık. Bir de içli köfte yaptım dün her akşam. O da çok güzel oldu.
Ben onu okulda yedim var ya.
Dolap.
Arkadaşıma da verdim. Arkadaşım acayip sevdi. Anne, tadı çok güzel olmuş hem.
İyi annem afiyet olsun.
Ama annem haşlayarak yapmadı. Annem kızarttı.
Tabii haşlayan da, haşlanır da, kızartılır da.
Pek güzel olmuş ne? Tadı çok güzel. Sabah ben kahvaltıda da yedim bir tane. Yani diyeceğiniz kahvaltıda içli köfte mi yiyorsunuz? Yok da. Yemeği yok da. Çocuklara azık hazırladım ya. İki tanesi arttı. Onu da öyle ben yiyiverdim. Kayra niye öksürüyorsun Kayra?
Gen- genzine sıçramıştır.
Kayra öksürür. Astım hastası o.
Hmm.
Az bir şeyden toza, toprağa alerjisi var. Hemen az bir şeyden alır. Aman kız dur. Tam açılmıyor be. Hamur o kadar özlü ki hamur.
Peyniri çok doğramışsın anne.
Hey annem çok doğradıysa poşetini geçiririm dolabımıza koyarım. İsraf edecek değilim ya. Günah israf etmek. Hayat pahalandı. Bismillah. Buraları hep sildim dün ev. İyi bir mutfak temizliği yaptım. Sonra annem neyim geldi de videoda çekemedim. Annem, babam, halam, Songül bacım. Hı hı. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Heh, şöyle. İçine maydanoz doğrayacağım. Maydanoz da yoğurdu. Dondur.
Maydanoz nasıl olurdu?
Dondurucuda var da çıkarmadım kızım onu da.
Dondurucudan çıkartıp direkt içine koysan ne olacaktı? Yine aynı olur.
Aman olsun. Bu seferlik böyle olsun. İşimiz pek aceleye denk geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Ellerimi yıkadım tertemiz.
Tertemiz.
Tabii ki. Bunu öyle yan kapatacağım.
Üstüne susam da at.
Atacağım inşallah. Öyle bizim işler bir kopturmaca. Yalan dünyada. Hep diyorum ya. Üç günlük ömüre beş günlük telaş, beş günlük yiyecek hazırlığı yok. Üstlerini örteyim, elimi yıkayayım da öyle örteyim Emine.
Biz şimdilik peynirlerin üstünü kapattık birkaç tanesini.
Bismillah. Yağlı kağıdım.
Ben şu üçünü de yağladım.
Serek.
Yağladım.
Hey, Emine de bu arada hiç durmak istemiyor. Hemen bir şeyler yapmak istiyor.
Şuraya koy. Şuraya.
Ee, orada da pek şişerse.
Bak şunu az geriye çek. Heh, oraya.
Allah inşallah pek şişmez ya. Öyle mayalı değil ya. Çok şişmez.
Maya değil, şişmez.
Bismillahi, bu yıkansın.
Hoppa.
Bu da peynirimiz.
Bitti. Ben yapayım anne.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ağız tadıyla yemeği nasip et. Bolluk bereket nasip et ya Rabbi. Eşine dostuna yemek için. Bismillah.
Anne hani ben yapacaktım?
Nasıl işim acele mi? Akşam oldu, ezan okundu diyorum sana.
O zaman susamını ben atacağım.
Vakit geçiyor.
Acıktık mı?
Pek ben acıkmadım da.
Ben de pek acıkmadım.
Akşam ezanı geçiyor annem. Anladın?
Daha ödevim var benim.
Ha, tamam. Bir tepsilik acele yaptık.
Acelbecit ne demek?
Yani hızlı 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 yaptım demek.
Ay nasıl duruyor bak hele. Elini çek hele üstünde.
Ha.
Anne elini çek de fotoğrafını çekeyim.
Aman çektim yavrum. Bismillahirrahmanirrahim.
Anne bir tanesini atma. Ne olur şunu atma.
Bismillah.
Şunu atma şuna. Anne.
<laughs> Git kız, git kız. Böyle Emine'ye dövüş çekiş, dövüş çekiş iş görüyor.
Anne birine ben atayım.
Bu da ölümden başka her derde deva, çörek otu.
Anne. Anne. Ben atayım. He, anne.
Emine söyle kızım, söyle. Vakit geçti, gözünü sevdiğim.
Gördünüz mü, attırmıyor bana.
Bol bol yorumlarınızı bekliyor. Destekleriniz için Allah razı olsun hepinizden.
Allah razı olsun teyzelerim, ablalarım. Videomuzu izleyip videomuzu izleyip beğenenlerden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz bize destek verdiğiniz için.
Dualarınız için Allah razı olsun. Çok güzel dualar ediyorsunuz. Bu arada kulun kula ettiği dua kabul oluyor. İnşallah Rabbimin izniyle. Bu cicik yağı. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen fırına atayım bunu.
Bir tepsi oldu. Tam bir tepsi. Annem tam ayarına göre yapmış.
Evet, annen ayarına göre yaptı. Bismillahirrahmanirrahim.
Sıcak mı?
Oh.
Ne var orada?
Şimdi fırının şu şişesini çıkarıyorum.
Cıs diyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hop.
Hoppa, haydi bismillah. Haydi piş bakalım. Derecesini de yüz seksen dereceye ayarlayalım.
Hadi üşümesin.
Ayarladık. Bu burada pişsin. Şunu geri koyacağım birazdan.
Ona elimiz kayra eline ip değer de yanar anne.
Değmez, değmez. Heh.
E.
Ee, o pişecek. Ben de bir çay koyayım yanına. Ha, içli köfte de kızartayım mı?
İçli köfte kızart da ye. Sen bilin ama.
Ha, babana sorayım. Baban isterse kızartayım.
İstemezsen kızart.
İstemezse kızartmam.
Tamam.
İyi, fırından o pişince çıkınca görüşürüz o zaman.
Hadi o zaman.
Hadi. Evet arkadaşlar, nar gibi de kızardı. Bismillahirrahmanirrahim. Emine'm telefonunu biraz çek geri. Ya Allah, ya Bismillah.
Allah nasıl duruyor maşallah bak hele.
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim.
Bizim burada çayımızı da koyduk biz.
He, çayımız kaynadı. Dur kız, ben bunu kapatayım. Bismillahirrahmanirrahim. Fırında kapatayım. Ee, ta şu karşıyı yakayım. Heh. Çay demledim. Hemen şuna bakalım. Pişmiş mi pişmemiş mi hiç bakmadık da. Siniyi hazırladım. Acılı ezme, ezmeyi koydum. Acılı ezme, bol cevizli. Kendi yaptığımız reçel, zeytin. Bardakları koydum. Şuradan bismillahirrahmanirrahim. Peçete getireyim içine bir.
Tamam. Allah nasıl kabarmış bak hele. O sıcak. <laughs>
İyi kabarmış mı?
Anne şöyle yapıyordum. Elim şuraya değiverdi sıcak.
He.
Yandım.
Bismillahi. Güzel de pişmiş.
Nasıl pişmiş ki?
Altlarına var ya, nasıl da güzel pişmiş.
Peynirli de koy.
Bakın hele. İyi de pişmiş. Yengli can ağzım kuş gibi aynı hafif. Nasıl çok çabuk pişti ama.
Anne peynirli de koy. Peynirli.
Öbür tabağa da peynirli koyayım.
Ha tamam.
Küçüğü koyar mı anne?
He. Hangisini? Şunu mu? Ah, sıcak. Bismillahirrahmanirrahim. Dur bir tane tabağa da peynirli koyayım.
Peynirliler de nasıl kabarmış? Peynirlerin içindeki peynir çıkmış.
Hele peçete getirin, annem peçeteyi buraya koymayayım. Nemleniyor diye. Ne kızım?
Diyorum şu e, peynirlerin içindeki peynir çıkmış kabardığından.
He, o bir de sünen peynir olsa çok güzel olur. Ama sünme. Yeter oğlum, bir tane yeter. Bismillahi. Bari nasıl iyi pişmiş. Ay ay.
Sıcak mı?
Sıcak, elim yanıyor.
Sıcak.
Baksana. Allah. Fırından sıcak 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 çıkardık.
Çok çok güzel pişmiş.
Tamam yeter, çok koyma ya.
Nar gibi de kızarmış. Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin. Bunu geri fırına koyun. Bismillahirrahmanirrahim. Sıcağıyla dursun burada.
Oh mis gibi.
Bize afiyet olsun. Ben soframı serdim.
Gelin beraber olsun.
İki dakikaya kaynar.
Siz gelirseniz annem size poğaça yapar.
Buyurun, buyurun gelin inşallah. Yolu düşenler bu tarafa inşallah.
Yakın olanlar.
Aynen. Kapımız açık, paylaştıkça çoğalır. Ee, kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Destek olanlardan Allah bin kere razı olsun. Ee, başka ne diyeyim? Videoyu burada sonlandırayım. Allah'ıma emanet olun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hayırlı günleriniz, hayırlı akşamlarınız olsun inşallah. Hayırlı, bereketli, nurlu akşamlarınız olsun. Allah'ıma emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.